Şanlıurfa, büyükşehir aynı zamanda. Bir süredir çiftçiye elektrik ve su verilmiyordu. CHP milletvekilleri gidince elektrik ve su vermeye başladılar. Bu güzel bir şey. Umarım kesmezler bir daha.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bazı toplantılara katılmak ve bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Perşembe günü Şanlıurfa'ya gelecek.
Sulama birlikleri ve elektrik şirketleri el koyuyor. Sözde devlet teşvik veriyor ama onlar gelip bu teşviği alıyorlar. Çiftçilerin tamamı şikayetçi.
Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun Şanlıurfa programı ile ilgili açıklamalarda bulunan CHP Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık programa herkesi davet etti.
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Perşembe günü Urfa'da olacak. Bir dizi temaslardan sonra saat 1'de muhtarlarla ve STK başkanlarıyla görüşecek. Akşam saat 5'te gençlikle bir araya gelecek. Saat 7'de de kanaat önderleriyle bir 30 kişilik bir kanaat önderiyle akşam yemeği yiyecekler. Ondan sonra ertesi gün Cuma sabahı saat 9'da Konduracı Pazarı'nda esnafın dua katılacak.